Merhaba arkadaşlar, A yirmi bir S modelinin siyah renginin kutu açılımını gerçekleştireceğiz bugün sizlerle beraber. Hemen açalım ve inceleyelim. Nasıl bir ürün, özellikleri neler? Siyah rengini seçtik. Bakalım nasıl bir cihazmış, birlikte inceleyelim. Evet, standart yine muhtemelen kullanım kılavuzu, garanti kartı, aynı şekilde hızlı başlangıç ve garanti kartı bizi burada bekliyor. Onun dışında bakıyoruz şöyle, ürünümüz burada. Kutu içeriği hızlı şarj yine Fast Charge diye yazıyor şarj cihazında. on beş wattlık yine hızlı şarj. Kulaklık silikon değil, standart sert uçlu kulaklıklardan, yine Type-C kablo. Siyah renginde kutu içeriği siyah olarak geliyor. E, renk olarak beyaz ve mavi rengi de var. Farklı renklerini aldığınızda kutu içeriği beyaz renk çıkıyor, bilginiz olsun. Şimdi cihazın bakalım rengi nasıl bir siyahmış. Evet, şık bir ekran yine. Aslında daha çok maviye vuruyor gibi ama ışıkta sanki böyle koyu mavi gibi görünüyor ama siyah rengi bu şekilde arkadaşlar. Jack girişi, şarj yeri, hoparlör kısmı burada. Sim kart ve micro S D, dört kameralı, parmak izi şifreleme burada. Bu arada cihazımızı çalıştıralım. Kurulumunu yaparken de özelliklerinden de size bahsediyor olayım. sekiz çekirdek işlemciye sahip yirmi bir S modeli çift simli bir cihazdır. Tek sim çift sim olarak kullanabiliyorsunuz. RAM'i dört gigabayt arkadaşlar ve hafıza da altmış dört gigabayt dahili hafızaya sahip. Yine beş yüz on iki gigabayta kadar da arttırabiliyorsunuz hafızasını. Ee, parmak izi şifreleme cihazın arkasında. Kamera, eğer merak edenler varsa bu dört kamera ne işe yarıyor? Bir tanesi ana kamera, bir tanesi arkayı flulaştırmaya, diğeri yakın çekim yapmaya, diğeri de daha geniş açılı çekim yapmaya yarıyor. Bunu da anlatmış olalım. Hemen kurulumunu gerçekleştireyim, inceleyelim cihazımızı. Ön kamera arkadaşlar sol köşede, üstte sol köşede, ortada değil bu seride. Ee, ön kamerayı merak edenler için de on üç megapiksellik bir ön kamerası olduğunu söyleyebilirim. Arka kamerada ana kamerası da kırk sekiz megapiksel. Kurulumunu gerçekleştirelim. Ekran normal T F T ekran geliyor ama, e, T F T ekranın avantajı yüksek ışıklı bir ortamda veya güneşin altında baktığınızda hani sönük durmuyor. Ekranı rahat görebilmenizi sağlıyor. Yansıma yapmıyor.
Tabi renk canlılığı Super AMOLED'e göre biraz daha fark ediyor olacaktır ama şimdi ekran parlaklığını açtığımda bakalım göreceğiz. Evet. Kurulumunu gerçekleştirdik. Ekran parlaklığımızı biraz daha arttıralım. Bakalım fark edecek mi? Tamam. Evet, bayağı canlı. Güzel bir ekran parlaklığı. Menüden bahsedecek olursak üst menüsünde yine Bluetooth, fener, güç modu, ee, Q R tarama özelliği bunda var. Mavi ışık filtresi, ekran paylaşım özelliği, akıllı T V'ye yansıtma vesaire var. N F C arıyorsanız N F C özelliği var yine. Müzik şair, yine müzik paylaşım özelliği, karanlık mod yine bu seride kullanılmış. Şöyle hız olarak da bakacak olursak sekiz çekirdek dört RAM zaten performans olarak hemen hemen ortalama bir cihazda her şeyi yaptıracak bir cihazdır. Netflix, e, yine yüklü geliyor bu seride. YouTube Müzik de yüklü gelmiş arkadaşlar. Ekstradan Spotify yine var. Kamerasına da şöyle bakacak olursak kamera özelliklerinde fark var mı diye. Yine dediğim gibi geniş açılı çekim, normal yakın çekim, makro çekim, canlı odak, arkayı flu yapma özelliği yine var. Onun dışında video format çözünürlüğünü merak edenler için söylüyorum. Ee, Full H D en yüksek çözünürlük ön kamerada ve arka kamerada çekim yapabilirsiniz. Diğer modları merak ediyorsanız Professional, Panorama, makro yakın çekim ve yiyecek modu diye ekstradan diğer modları da var arkadaşlar. Evet, A yirmi bir S modelinin siyah rengi de bu şekilde.